Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sokak'tan şey yapacağız. Bugün sizlerle birlikte e, şu müziği çok fazla biraz kısayım, sonra tekrardan açarız. Şimdi benim köşeler böyle siyah, bak şuralar falan komple siyah, ben onu anlamadım. Telefonda normalde bu oyun ücretsiz. My Child Lebensborn nasıl okunuyor bilmiyorum. Normal telefonda ücretsiz. Ben de BlueStacks'ten indirdim. E... Dur dur! Dur! Bir kere başla demedim ya. Bu oyun normalde telefonda ücretsiz. Ben de BlueStacks'ten indirdim. Ama e, dik bir şekilde oyun yani böyle, yani telefonda oynanır gibi, yani dik şekilde oynandığı için ben de gittim sikke sikke satın aldım. Normalde satın almayacaktım. Şimdi direkt oynayacağız. E, böyle oyunlar beni normalde pek sarmıyor ya. Sarmıyor der ki hikayeli oyunlar benlik değil. Sevmiyorum işte ben. Neyse direkt şimdi başlayalım. Oyunun şimdi sesini şuradan açalım. Oyun Türk Türkçe seçeneği de varmış yani. Bayağı dil seçeneği var yani burada. Hayvan gibi yani bir sıra sıra vardı ama ben gösteremedim. Şuradan yeni oyun diyelim. Oyunun amacını bilmeyenler varsa bilenler vardır. İşte ben de bilmiyorum. Biz bakacağız işte. Çocuk mu ne bakıyoruz, öyle bir şeydi işte. Şimdi bin dokuz yüz kırk ikinci Dünya Savaşı tüm Avrupa'yı kasıp kavuruyor. Norveç Almanya tarafından işgal edildi. İkinci Dünya Savaşı sona erdi. beş yıl sürmüş lan. Norveç özgürlüğüne kavuştu. Tüm ulus kutlama yapay. beş yıl süren işgalden sonra Nazi işgalin izleri temiz temizlenebilir. üç yıl sonra bir, bir çocuğu evlat ediniyorsun. Bir yetmiş seksen sene önce oluyor bu olaylar işte böyle. yetmiş seksen sene öncesine falan gidiyoruz böyle. Şimdi bir kız seçebiliyorsunuz. Bir de e, erkek seçebiliyorsunuz. E, normalde ben kız çocuğu daha çok severim. E, yani erkek çocuğuna nazaran kendi çocukluğumu göze alaraktan şeytan olduğum için, ben çekilmez biri olduğum için küçükken normalde gerçekte kız uşak olsun isterim. Ama erkek olsun ki ee, dövebilir. Dövebilelim. Tam şaka yapıyorum. Şaka, vallahi şaka.
Şaka kanka. Şaka yaptık.
Bana bir yamuk yaptığı zaman beş kemiğini de kırarım, lamba dibine dilendiririm. Clarus'muş bunun ismi. Bunun ismi de Karınmış. Ee, karınmış. Karın değil. Clarus'u evlat edindik. Şimdi doğum günü cartı curtusu derken bunun herhalde ailesi ee, savaşta öldü. Şimdi eve geldim. E geldin, ne oldu amına? Merhaba Liv. Aa, bu altta konuşan biziz herhalde. Merhaba Liv. Eğlendiniz mi? Selam Clarus. Liv sana iyi davrandı mı? Geç olur. Seni yatmaya direkt yatıralım biz bunu. Ha, üzgünüm, biraz geç ol sanırım. Evet, saat şu an ikindi dört olmasına rağmen sen uyuyacaksın. Perdeyi kapat. Neyse, güneş battı. Ama ama Liv bana doğum günü hediyesi verdi. E yarınki doğum günü için şimdi açabilir miyim? Yok, yarın açacaksın. Doğum günü yarınsa yarın açacaksın. Bu kadar basit velet. Ne? Hayır, doğum gününe kadar bekle. Neden olmasa tabii ki de açabilirsin. Hayır, doğum gününe kadar bekle. Ah tamam. Sen öyle diyorsan. Benim dediğimi yapacağız zaten. Köpek. Sil. Mektup geldi. Açmak için zarfa basın. Bu zamana meal olmaz. Tamam. Mahalle konseyi. Mahalle konseyi mi? bin dokuz yüz kırkta konsey mi olur amına? Şapkalı halime baktım da biraz çingene gibi duruyormuşum. Şimdi az önce bir takım aksaklıklar oldu. O yüzden oyundan çıkmak zorunda kaldım.
Ya niye yeni oyun diyorum ya? Şimdi mektup gelmişti en son.
Çiçekliklerden çiçek yiyen bir kedi görüldü.
Ne ben bunu garip söyledim ama. Çiçekliklerden çiçek yiyen bir kedi görüldü. Kedinin sahibi artık onu içeride tutmasını talep ediyoruz. Bir de kedi mi bakacağız bu saatten sonra ya? Ah bu da ne? Ah ah bu da ne? Ben niye ah uh deyip duruyorum? Bu da ne? Sen çalışma odasına gitmiyorsun değil mi? Yo gideceğim. Gittiğinde zaman çok sıkıcı oluyor ve bana banyo sözü verdin. Öyle bir şey demedim ben. Banyo mu yaptıracağız sana ya? Kaç yaşındasın? Banyo yap ya. Kaç yaşında bu şu an? Biz bunun yaşını biliyor muyuz? Bakalım. Abi başka seçenek koyar insan ya. Neyse banyo yapalım buna bakalım. Şimdi çıkart. Malafatı vur bakayım şu fanyasa. Gıdıklanıyor mu lan sen? Seni duvara fırlatırım şöyle. Neyse seni şöyle banyoya sokalım. Çıkar hadi ya, üstünü ben mi çıkaracağım? Oh oh. Bir de ben kese atacağım. Bak sen şu işe. E yemek vakti geldi mi? Saat kaç anasını, ne yemek vaktisi, yatacaksın. Mutfakta yiyecek bulun. Clarus'a bir zaman birimi boyunca istediği kadar yiyebilir. Bak sen. Para yok. Neyse cıbı cıbı yaptık seni böyle biraz şu böyle kafanın arkası hep bit olmuş şunları böyle bir oh. Tamam in aşağı. Şimdi yemeğe oturtalım seni. Ne yiyeceksin şimdi? Bana onu bana onu bana bir söyle bakalım. Şimdi ilk önce seni sporcu birey yapacağız. Ee, gym boy yapacağız. O yüzden ee, bu yulafa benziyor herhalde. İlk önce yulaftan bir yedireyim seni. Oh, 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 tamam tamam. Ya da ekmek mi yedirsem? Oh, tamam tamam. <laughs> Ben iyi bir ebeveyn olamam. Neyse tamam, aç ağzını. Hadi.
Ağlama hadi oyna.
Tamam al hadi hadi ye. Nyam nyam. Tamam her kaşığı sorma bana ya. Her kaşığı yiyebilir miyim diye soruyor. Esneme artık gerçekten geç oldu. Güneş bile battığına gitti. Yatağına battığına ne? Kitap okumam lazım. Çok uykum var, yatma vakti gelmiş olmalı. Geldi ama biraz daha yedirmek istiyorum ben seni. Tamam. Sabahına sıçarsın sen. Şimdi seni şöyle yatırmaya götür. Ay pardon. Tüm odaları gezdik ya. Yat. Uyuma vakti. E, e. Her bir yere gittiği zaman da üstü farklı oluyor ya. Zengin pezevenge bak. Ben, ben bir hafta boyunca buna dolaşıyorum. Hemen uyumak istiyorum. Sen niye ahlayıp duruyorsun ya? Ah hemen uyumak istiyorum. Böylece hemen yarın olacağım. Zeki de ha. Büyümüş olacağım, çok heyecanlıyım. Liv doğum gününde tam üç tane hediye aldı. Liv kim anasını? Kardeşim mi? Kim ya? Ben kaç tane alacağım? Sen bir tane al yeter. Yeter yani. Ben de açım hani. Sen güzel hediyeler alacaksın merak etme. üç hediye mi? Hmm, görünüşe göre Liv masal anlatmayı seviyormuş. Elinizde olanlara şükretmeliyiz. Ee, şükret her zaman ama yine de şükret. Bir tane hediye yeter. Bana bile almıyorsun pezevenk. Sadece eğlenmeye odaklanmaya ne dersin? Çok eğleneceği söz veriyorum. Her neyse. Artık uyuma vakti Klaus. Yat aşağı zıbar. Tamam değil. Tamam diyeceksin ya da tem diyeceksin. Tamam sert oluyor pezevenk. Yarın görüşürüz hadi eyvallah. Hadi Allah. Hadi üç kulübe elem oku yat aşağı. Cinler minler şeytanlar bulaşmaz sana. Haberlerde gazete okuyoruz şu an. Haberlerde ulusal yumurta tüketimi düşüyor. Bana ne ya? Ama dur lazım olabilir. Ulusal tüketim. Siktir git ya. Evet bu saatten sonra biz ne yaptık ha? Günü bitirme. Günü bitirmeye hazır olduğunuzda Klaus'un yatak odasına gidin ve ışığı kapatmak için lambaya dokunun. Tamam. Ağustos on sekiz Ağustos Cumartesi. Az önce on yedi Ağustos Cuma'ydı ve bu Cuma'ya gitmedi mi? Pezevenk. Klaus'un yüzünü yıkayarak uyandırır. Biraz konuşma kıtlığım var benim. Uyandırır diyorum. Uyandır. O yüzden böyle hikayeli onları Oynayamam ben. Konuşamam çünkü. Clarus'un yüzünü yıkayarak uyandır. Yüzünü de ben yıkayacağım. Oh tamam. Banyo lavabosuna gidin ve bu hızlıdır ve zamana mal olmaz. Tamam. Şimdi elini bir yüzünü bir yıkayalım şöyle. Hamster gibi bakıyor lan benim hamster gibi bakıyor. Oh, oh, dön götünü. Oh, oh. Tamam, yıkadı. Nefesi kesilerek bugün benim doğum günüm. Doğum günüm. Kaça giriyorsun? Kaç yaşındasın sen? Ben senin yaşını bilmiyorum. Bütün gece zar zor uyudum. Artık yedi yaşındayım. yedi. Farklı görünüyor muyum? Evet. Orospu. Vay canına Clarus, bu sen misin? Neredesin tanımıyorum. Kolpa atacağız ama kolpa sıkacağız az sonra. Hım, belki biraz. Saçmalama, bir gecede değişemezsin. Bu yani biraz daha şımartmayalım bunu, biz erkek yapalım. Yok seni tanımıyorum ya falan. Kız çocuğu mu büyütüyoruz burada? Bir gecede değişemezsin. Lan üzüldü birazcık. Bana ne? Liv bana bir doğum günü mektubu göndermesi gerekiyordu. Ya Liv'i hala tanımıyoruz ya. Gidip bakabilir miyiz? Annen mi? Annene Liv mi diyorsun? Anası anana ismiyle mi hitap ediyorsun sen şerefsiz? Gidip bakabilir miyiz? Gel gidek. Mektup göndermiş. Lan oğlum mesaj falan yok mu WhatsApp falan? <laughs> Doğum günü kutlu olsun. Orada olmadığım için üzgünüm. Okulun başlamasını sabırsızlıkla bekliyorum. Böylece gıy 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 kafam sikildi ya. Doğum günü kutlu olsun. Orada olamadığım için üzgünüm. Okulun başlamasını sabırsızlıkla bekliyorum. Böylece her gün takılabileceğiz ve sen harikasın. Harikasın Liv. Liv kim ya? Kardeşi mi? Annesi mi? Savaşta olan biri herhalde bak. Yo ne savaş, savaş bitti anasını. Ya ben hala anlayamadım oyunu. Dün bir trolle dokundum. Liv'den bir mektup geldi. Okuduk ya az önce ama. Her gün Liv ile oynayabilseydim. Oynayabileceği biri ise o zaman küçük yaşta bilmiyorum. Kayseri'deki teyzesini ziyarete gitti. Hediyeyi açalım artık. Ben de merak ediyorum. Senden çok ben heyecanlandım. Eğer benim işime yarayan bir şeyse sana lah veririm bu arada. Senin hediyen ama işte garibanız. Liv'in hediyesi. Neredeyse unutuyordum. Şimdi açabilirim değil mi? Allah top mu aldı sana hediye olarak ama? Neyse oyna. Git dışarıda oyna hadi. Vay canım, bu topum benim topum mu? Evet senin topun. Doğum günü çocuğu için mi? Tabii ki. Biraz daha sonra. Hayır şimdi olmaz. Biraz daha kaba olmayalım. Oynasın yazık. O kadar beklemişti, top oynasın hadi. Hadi dışarıdan cama attım. Ah senin parmakların yok mu lan? Peki şimdi ne yapıyoruz? Ne bileyim ben. Boş vakit ver. Gününüzü nasıl geçireceğinize karar verin. dört zaman dilimine bölünmüş. Günde yalnızca yedi zaman biriminiz var. Ev işlerini idare edin ve çocukla ilgilenin. Şimdi biraz yemek yedirelim buna. Şimdi sabah kahvaltısında yulaf yiyeceksin. Bekle biraz ee, canını çektireyim senin böyle ee, ekmek yeme. Yulaf ye. Yulaf. Aa, tamam lan. Kırt kırt. Nesquik mi lan bu? Doğum günü kutlu. Ay pardon. Doğum günüm. Biliyorsun, biliyorum. Şey, Liv'in annesinin onun için, Liv'in annesinin dediğim zaman bir garip okundum tamam. Şey, Liv annesinin onun için pasta yaptığını söyledi. Ben ben de bir tane alabilirim ya. Pasta çok severim. Ben pasta falan yapmadım. Ben mi yaptım pastayı acaba? Ben ne yaptım ya? Yetişkinler gibi bunun yerine lahana istemediğine emin misin? Salak mısın ama sabah sabah pasta yerine lahana mı yedireceğim? Döverim ama. Tabii ki sana hemen taze bir pasta getireceğim. Usta bir çocuk olursam uslu. Ne ustası ya? Uslu çocuk ya. Usta diyorum. Uslu bir çocuk olursan belki birlikte bir tane yapabiliriz. Sana bir pasta getireyim hacı. Bu doğum günü çocuğusun. Biraz şımar. Sonraki gün seni çalışmaya yollayacağım. Sanayiye. Tatlı yumuşak bir pasta istiyorum. Evet pastamız yok. Ekmek ye. <laughs> <laughs> Eti puftan pasta vereceğim şimdi, anama avradıma sövecek. Alışverişe çıkıyoruz ha. Dışarı çıkmak için pencereye dokunun, orada marketi ve pencereye niye dokunuyoruz? Kapı mapı yok mu lan? Marketi ve diğer bölgeleri görebilirsiniz. Tamam. Tamam. Evimizin e, kapısı yokmuş. Pencereden atlıyormuşuz. Beşinci kattayız herhalde bu yüksekliğe bakılırsa. Şimdi markete gittik. Aldık geldik mi hemen ya? Ha. Şimdi burada yulaf var. E, yulaf yersen iyi olur aslında. Her şeyi satın aldık lan. Oğlum koca markette başka hiçbir şey yok ki. Aa kek. Ay ah kek malzemeleri mi al? Konuşamıyorum bak. Enerjiyi veremiyorum size. Ah kek malzemelerini aldım mı? Tek başıma burada daha iyi olacağım, merak etme. Şu olmaz, ölmezsin. Evet satın aldık. Hemen ne yaptın da kirlendin ya? Gömleğin tamamen ıslak ve kirli. Götünün üstünde durmadığın için senin boş boşuna su ısraf ya. Neyse kıyafetini değiştirelim gel. Üzüldüm lan, tamam tamam sana bağırmayacağım bir daha, tamam tamam. Şimdi sen şunu bir giy üstüne. Şunu aç çöpe, artık pis oldu. Çok daha iyi hissediyorum. Bak, ah deyip durma yeter. Bir dahaki sefere daha dikkatli ol. Bu kadar endişelemene gerek yoktu. Giysiler her zaman pislenir. Sorun değil mi? Yani bir dahaki sefere daha dikkatli ol demek yani sanki üvey anneyiz, üvey babayız, ibneyiz. Yani kaba hayvan davranıyoruz, öyle değil. Yıkarız. Hadi yıkayalım lan. Tamam yıkarım ben hadi. Uuu bunu duymak güzel. Şımarma hemen. Pastayı yapmam vermem yok. Eee pasta yapma vakti geldi mi? Sen yapmayacaksın, ben yapacağım. İzleyeceksin sen de. Mutfağa gittik. Pasta yapacağız. Heyecan... Sen ne yapıyorsun ya? Tek dokunuşla bir hamur yaptın lan, helal olsun. Şimdi yüzüne vurma vakti. Lan dokunuyoruz pat pat pasta oluyor. Tamam. Pastayı otuz saniyede yaptık. Şimdi yeme vakti. Doğum günü partimin zamanı geldi. İki kişi parti mi vereceğiz burada? Şimdi galiba biz de fakiriz çünkü e, bir tane mum alacak kadar paramız yoktu. Sadece malzemeni alıp geldik. Neyse şunu sen şöyle yerken ilk önce ben yiyeceğim ha. Neyse al sen bir ye. Bu gerçekten güzeldi. Teşekkürler. Ben niye yemedim abi? Pastayı severim. Seninkini yediğim, seninkini, seninki yediğim en iyi pastaydı. Kolpa sıkma burada şimdi. Ana ne ara hediye aldık lan biz buna? Neyse hadi aldım aldım aynen. Eee güzel evet. Ne olduğunu merak ediyorum. Aç aç hadi aç. Kitap aldım kesin ama. <laughs> Evet resim kalemleri. Bana bir birisi kalem hediye etse sikerim onu. Tamam şaka. Rica ederim Clarus. Ve tahmin et ne oldu? Önümüzdeki hafta okula başlayacağından bunları kullanabilirsin. Sadece unutma. Pahalıydılar. <laughs> Bunu değil mi lan? E, e. Tamam tamam hadi. Okula başlayacaksın. Kullanırsın. Bir de gripim, o yüzden sesim biraz e, derinden gelebiliyor olabilir. O yüzden biraz daha sesim garip. Aa evet. Neredeyse unutuyordum. Sabırsızlanıyorum. Sen bana niye hediye almadın? Hiç. Hediyem için çok teşekkür ederim. Bayıldım. Bayılmadım bu arada. Ana avrat içinden sövüyorsun bana. Yok bana tablet almadın, telefon almadın diye sövüyor. Kalem aldık çünkü. Ah biliyorum. Hadi şimdi bunları deneyelim. Çizimde renklendirmeye yardımcı olabilirsin. Odama gidip resim çizebiliriz. Hadi gidelim. Hadi haydi. Bu ne oğlum? <laughs> Aa biz de boyuyoruz tamam. Resmi bu çizmiş. Biz de, bize de boyama kalın. Yarrak gibi boyuyoruz şu an. Vallahi ben bu yaşta daha iyi çiziyordum. Hatta okulda ben araba çiziyordum. Bütün herkes o falan yapıyordu. Bu gerizekalı çizmeyi bilmiyor. Neyse hadi. Tamam al. Ben boyadım, sen çizdin. Bu eğlenceliydi. Pek değildi ama olsun. Şimdi gene uyuma vakti. İki gün bir şey, iki dakika bir şey yapıyoruz, hemen akşam oluyor. Yeni kalemlerimi çok sevdim. Tamam yat aşağı ya. Evet biraz daha uyanık kalabilir miyim? Yok. Yat uyu. Doğum günü bitmesini istemiyorum. Bir şey yapmıyorsun ki zaten ama. Bilemiyorum. Bence birinin yat birinin yatağına ihtiyacı var. Uyuma uyumayabilirsin ama eğer uyursan daha hızlı büyürsün. Böyle deyip kandırabiliriz. Hayır artık uy yatma vakti. Şimdi bunu demeyelim zaten gariban.
Tipinden de anlayacağınız üzere gariban, telefonu yok, tableti yok. Ve şimdi şu an bana diyebilirsiniz lan o zaman tablet mi vardı bin dokuz yüz kırk beştesin falan. Ben bunu biliyorum. Bunun mizahını yapıyorum ki gülün amına. Mal değilim. Uyumayabilirsin. Eğer uyuduysan uyursan daha hızlı büyürsün diyelim. Aa evet haklısın. O zaman uyuma vaktim geldi. Yat aşağı. Tamam. Böyle nasıl rahat ediyorsun lan sen? Bugün çok eğlenceliydi. Pek değildi. Neyse hadi. İyi geceler Clarus. Bu ne oğlum, biz öküz müyüz ama? Doğum günün güzel miydi diye sohbeti uzatalım. Evet çok teşekkür ederim. Çok eğlendik. Keşke Liv burada olabilseydi. Hala Liv diyor. Liv hala kim onu da bilmiyorum ama. Ama hadi yat aşağı. Sence daha fazla hediye alır mıyım? Yok. Bekleyip görelim. Sahip olduklarının kıymetini bilmesi Clarus. Bekleyip görelim çünkü bana da lazım olabilecek bir şeyler getirebilirler. Aa evet bu çok iyi olurdu. Bana yatmadan önce hikaye okur musun? Ya siktir git yat aşağı yeter ya hadi ya. Her şeyi masraf ya. <laughs> Ben de uyuyacağım ya. Hayır bu gece olmaz. Belki yarın. Bunu demeyelim. Bir hikaye için çok geç oldu Clarus. Tabii ki. Senin için her şeyi yaparım. Her şeyi yapmam ama hadi. Hadi okuyalım hadi. Ebeveyniz biz hadi. Bakıcı mıyız artık neyse. Ee. Bir gün bir sahabe çölde giderken tamam tamam. <laughs> Bir gün ay pardon. Bir hikaye okumak için Clarus uyuyana kadar kitap okumaya dokun. Tamam. Tamam sana ee, Temel ile Dursun'un bir fıkrasını anlatacağım. Anlatmıyoruz ki lan, kafasına gemi sokuyoruz. Tamam anlattık ya, geç. Ben de yatacağım hadi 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 hadi. Tamam on dokuz Ağustos Pazar. Tatil. Dışarısı çok güzel. Yo. Nefesi kesilerek okul salı günü başlıyor. Okul salı günü mü başlıyor? Pazartesi niye başlamıyor? Kesinlikle. Heyecanlı mısın? Bu doğru. Hazır hissediyor musun? Doğru. Harika olacak. Hepsi aynı neyse. Do- Umarım. Gene bunu doyuracağız. Biz niye yemiyoruz abi ya? Neyse iki günde e, iki gündür yulaf yiyorsun. Bugün hadi sana e, pazar tatil ekmek yedireyim derken şaka yaptım. Sporcu hiçbir şey hiçbir şekilde aksatmaz. Şunu da ye bakayım, şaka yaptım tabii ye. Yakında farklı yemek yiyebilecek miyiz? Şükret kardeşim, şükret bak. Ben de her sabah yulaf yiyorum. Ekmek yemiyorum. Sürekli bunu yiyoruz. Sıcak yemekler. Sana ilk defa yedim bunu. Allah bilir neredeydin sen bunu şerefsiz. Ben de yakında bir iş bulacağım belki. Aa işsiziz lan biz. İş bulacağım ve belki o zaman daha iyi yemekler yiyebilirsin. Bize para nereden geliyor o zaman biz? Daha iyi yiyecekler almak için, daha iyi yiyecekler almak için bir işe ihtiyacım olacak. İş bulmaya çalışıyorum. Biliyorum. Harika iş bulacağım ve bir sürü yemek yiyeceğiz. Göreceksin. Ee, iş bulayım öyle kardeşim. İş bulayım, sen de çalış istersen. Ee, lamba dibinde falan çalışabilirsin. Lamba dibi bu arada dilendirmek. Şaka yapıyorum ama. Başvuracak çok iş var. Baş, başvurulacak işler var. Çalışma odasına gidin ve gazeteye bakın. Tamam. Şimdi gazeteden iş bakacağız. Ee, bakalım ne iş, ne gibi bir işler var. Eski fabrikada daha fazla işçiye ihtiyacımız var. Pazartesinden cumartesiye sabit bir iş. Başvuralım. Ee, yazmak için dokun. Ben yazamıyorum herhalde. Neyse mektup yazalım.
Fabrika işi için ilanlarınızı okudum ve bu işte ilan yazdık. Mektubu yolladı. Bugün pazar olduğuna göre ormanı keşfette, keşfetmeye ne dersin? Yani gerek yok ama neyse hadi. Her zaman bir şeyler satın almak zorunda değilsin. Yemek bulabiliriz. Ki bu iyi. Çünkü market pazar günleri her zaman kapalıdır. Öyle bir şey yok. Burada BİM'ler açık, A yüz bir açık. Dış mekanlar. Dış mekanlar orman ve göl açıldı. Tamam. Şimdi seni biraz gıdıklayalım e, ki yorul. Neyse dışarı çıkalım ya hadi. Ormanın derinliklerine girdik. Her zaman birim harcayacak yemeklik malzemeler bu. Çiçek veya bul işte bir şeyler bir şeyler. Aa bak toplanacak çok şey var. Topla o zaman. Pok var, hemen kirlen, hemen kirlen. Hiç vakit kaybetme. Zola al bakayım dere karşısına in bakayım. Bugün hiç yaban mersini bulamayacağımızı düşünememiştim. Düşünmemiştim. Yaban mersini bulduk herhalde. Kozalak da aldık. Oh. Kozalak. Kozalak bulduk. Akşam ben yerim, sen izlersin. Ama biraz daha kozalak topladık. Oh. Çok fazla yaban mersi var. Evet. Yaban mersini. Bir şey yok herhalde. Devam et. Demek ki var ki beni ormana sokuyor orospu çocuğu. Ay uyku geldi. Aha. Yaban mersiniye bakayım. Aa dur, reçel yapıyoruz herhalde. Bütün hepsini ona mı verdik? Allah belanı versin ya. Tamam, gece gece bir yaban mersini. Şaka yaptım, sabah yersin. Şimdi seni bir daha banyoya sokalım. Ee, it gibi pislendiğin için. Tamam. Şimdi seni biraz daha uyutalım. Direkt uyu bakayım sen. Hiç konuşmaya gerek yok. Tamam. Şey, bugün çizim yapmıyordum ve aklıma bir fikir geldi. Para kazanmamıza yardım edebilirim. Çizimlerimi satabiliriz. Aslında sen full çizsen, satsak, ben evde yatsam. Güzel olur aslında. Bu harika fikir. İkimiz birlikte çok çalışacağız. Bu çok tatlı. Senden tek isteğim iyi biri olmaya devam etmen. Böyle şeyleri düşünmemelisin. Çizsen yani eline yapışmaz kardeşim. Sen de açsın, ben de açım yani. Burada Survivor yaşıyoruz. O yüzden çiz bakayım. Çiz gibi satalım işte, ekmek yiyelim. Şimdi yatmadan önce hikaye okur musun? Bu gece yok. Uykum var. Yat aşağı. Yat aşağı. Hadi her gün her gün hikaye olmaz. Hadi Allah'a emanet ol. yirmi Ağustos. Günaydın. Sen nasıl açsın ya? Göt göbeksin burada. Liv bugün geri dönüyor. Liv evet bugün geri dönsün, görelim biz de, merak ediyorum ben de. Öğlen gelip onunla oynayabileceğim söyledi. Ondan önce hocam mektup gelmişti, onu okuyalım bir. İş başvurunuz. Size fabrikada fabrikamızda iş sunmakta mutluluk duyuyoruz. Vay. Yarın da işe başlıyoruz. Tamam. Ne diyor? Sana ne ama, benim özelim o. Haberleri iyi. Fabrikada bir iş buldum. İyi iş buldum ama fabrikada bir iş buldum diyelim. Ee, artık ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğim falan demeyelim. Çünkü şimdi az para verirler falan, karşılamayız. Sonra burada kolpa sıktın niye der. Niye kolpa sıktın der. Bu harika. Ne zaman işim olacak? Henüz değil. Biraz büyüdün. Harika. Ne zaman işim olacak? Senin işin henüz değil yani, olmasın. Bu yaşta çalışma. Sadece okulda başarılı olmaya odaklan. Okuyarak bir bok yere gelemiyorsun. Ee, bunu biliyoruz. İş yetişkinler, iş yetişkinler içindir. Sen eğlenmeye odaklan. Öyle bir şey yok. Çalışacaksın. Köpek gibi ekmeğini sen de çalışacaksın. Ben çalışırım ama arada yatarım ben. Yaşlıyım ben biraz daha. Henüz değil. Biraz büyüdüğünde iş bulabilirsin. Sadece okuluna daha Biraz daha büyük iş bulacağım yani. Birkaç gün sonra iş bulabilirim sana. Neyse. Ama ben büyüdüm. İş çekiş. Bu hiç adil değil. İkinci gün çıkacaksın işten. Bir kes yat aşağı ya. Şimdi seni biraz yedirelim. Bugün ya, e, yaban mersinli ekmek yiyeceksin. Ya da onu ben mi yesem? Sen yulaf ye, ben bunu yiyeyim. Neyse al ye ya. Hart hurt. Evet, seni de bugün yedirdik. Başka ne yapacağız? Nasıl? Doymadın mı? Neyse. Bugün de yulaf ye bakayım. Doymuyor pezevenge bak sen. Neyse şu ekmeğe de bakayım. Lezzetli, tamam, fazla bile fazla şey yapmaya gerek yok. Elini yüzünü şöyle bir cıbı cıbı yapalım. Fazla bir etki olmadı ama olsun. Gazete okuyalım biraz daha. Haberlere göre haberlerde Kore'nin üzerinde bir çatışma. on yedi Amerikan F seksen altı jet uçağı ve uçağı mı? <laughs> Uçağı ve yaklaşık altmış komünist M I T uçağı bugün Kuzey Kore'de üzerinde şiddetli bir çatışmaya girmişti. Güzel. Eski kıyafetlerinden bazılarını yakında düzeltebileceğini söylemişti. Güzeller, onları seviyorum ama delikleri hariç. Delikleri hoş değil. Delme, köpek gibi koşma, düşme. Şimdi gidiyorum, dikkatli olacağım, hoşça kal. Nereye gidiyor? Haydi oyun oynayalım. Tamam, bir şeyler çizebiliriz. Hadi birlikte bir şeyler yapalım, saklambaç oynayabiliriz. Şu anda zamanım yok dersek bize söver içinden. O yüzden ben küfür yemek istemiyorum. Biraz çizim yapalım. Yok, ben direkt boyayayım şöyle. Norveçli miymiş lan bu? Esneme. Gene uykusu geldi bunun. Neyse, uyandığımda okul uyandığımda okullu bir erkek olacağım. Olursun bir ara. Okulu okulun nasıl olacağını merak ediyorum. Biraz gergin görünüyorsun, sabırsızlanıyor musun? Çok eğlenceli olacak. Sadece kibar olmayı unutma. Herkese kibar olma, yoksa seni kafandan ezerler, sonra ebeninkini görürsün. Tamam, muhtemelen haklısın, çok çalışacağım, söz veriyorum. Tamam tamam hadi. Okumuyorum. Hadi güle güle. Hadi iyi geceler. Neyse. Evet arkadaşlar, ilk bölüm böyleydi. Ee, sevdiyseniz e, devamı gelebilir. E, sevmezseniz zaten anlarım ben. Devamını çekmem. Direkt silerim oyunu, hatta iade ederim. Ama sevdiyseniz söyleyin. Devamının gelmesi istiyorsanız like atmanız yeterli. E, diyorsanız abone olmayı unutmayın. Unutmayın. E, güle güle, bye bye. Bye.